Aksa birinci Lig'in on birinci haftasında Değirmenlik'le Çetinkaya Değirmenlik Sadık Cemil Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maç öncesinde benimle evlenir misin pankartı açılıyor. Hüseyin Keleş evlilik teklifi yapıyor. Miracle Değirmenlik Çetinkaya mücadelesi öncesinde gerçekten güzel bir görüntü ve sonrasında da her iki takım takım kaptanı sağ tercihini yapıyor. Miracle Değirmenlik Çetinkaya zirve mücadelesi veren iki takım Utku Hamamcıoğlu, Cem Öksüzoğulları, Abdullah Genç hakem üçlüsü yönettiği karşılaşmaya Miracle Değirmenlik başlıyor. Gelişen Çetinkaya atağı, açılan top, Beyiş'le atak gelişiyor ceza sahasında İbrahim Köse gol pozisyonu, top ağlara gidiyor ama bayrak kalkıyor. Pozisyon offside, gol geçerli sayılmıyor. Çağdaş'ın serbest vuruşundan gelen orta, Abbas'ın kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Asfartla top dışarıya gidiyor. Cemal uzaktan vuruşu, kaleci Onurhan'da kalıyor top. Bu kez serbest vuruşu Raif'le kullanıyor. Direkt kaleye, kaleci Ozan köşeden topu dışarıya gönderiyor. Çağdaş'ın ceza sahasına yaptığı orta, Onurhan kısa düşen çift yumruk. Atak gelişecek Çetinkaya adına ama sonuç gelmiyor. Beyic'in ceza sahasına ortası, Ertan'ı aşan top, İbrahim Köse içeriye kat ediyor, vuruyor, savunmaya çarpıyor, top ağlara gidiyor. kırk beşinci dakikada şanssız bir dakika Değirmenlik adına ama İbrahim Köse ile bir sıfır öne geçiyor Çetinkaya. Golden sonra da ilk yarıda son ataklar, sonuç gelmiyor ve sonrasında Utku Hamamcıoğlu ilk kırk beş dakikayı bitiriyor. İlk kırk beş dakika Çetinkaya'nın bir sıfırlık üstünlüğünde tamamlanıyor. Tunç'un uzun taç atışı, ceza sahası içerisinde oluşan karambol, bir türlü uzaklaşmayan top, yapılan hareket, maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu penaltı noktasını gösteriyor. Dakika kırk dokuz, Ertan topu ağlara gönderiyor ve Çetinkaya Miracle Değirmenlik karşısında iki sıfır öne geçiyor. Çetinkaya için zirve mücadelesinde yer almak olmak mücadelesi, Hüseyin Keleş'in ceza sahasına ortası, İlyas Yılmaz'ın kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Miracle Değirmenlik zirveden kopmak istemiyor. Ceza sahasına yapılan orta, savunma karşılıyor Tunç, top dışarıya gidiyor. Çıkarken kaptırılan top, Ömer topla buluşuyor. Onurhan'ı ileride olduğunu görüyor. Mükemmel bir gol atıyor. Dakika yetmiş sekiz. Gol Ömer, Çetinkaya üç sıfır öne geçiyor. Müthiş gol atıyor Ömer. Kaleci Onurhan'ı önde olduğunu görüyor ve topu ağlara gönderiyor. Gelişen atak, Sabri, kaleci Ozan yerde kalıyor, oyun devam ediyor. Bu ataktan sonuç alamıyor Miracle Değirmenlik. Bir başka atak, uzaktan vuruş, savunmadan dönüyor. Atak devam edecek. Kaleci Ozan çıkıyor, topa sahip oluyor. Son bölümlerde farkı kapatma düşüncesi ama süre yetmiyor. Utku Hamamcıoğlu'nun çalan düdüğüyle doksan dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Miracle Değirmenlik sıfır, Çetinkaya üç.